Yutmaya çalıştığın kursağında kalacak Selahaddin.
Düğünümüzün geciktiği her an majestelerin hayatı tehlikeye giriyor.
Bu başarısızlık cezalandırılmadı.
Kıydığın canların hesabını tez elden vereceksin. Tahtı senden geri alacağım.
Bugün infaz edileceksin. Senin de sıran gelecek. Ateşle oynuyorsunuz Kontes.
Etiyle, kemiğiyle ateşe bürünmüş biri yanmaktan korkmaz.
Canımı kurtarmam ona bağlı.
Kudüs önündeki tek engel Kral Baldwin ise ondan da kurtulacaksınız.
Kudüs Orduları Komutanlığı görevinden azledildiniz.
Majesteleri.
Sana bir sır vereyim Börü. Kılıcın boynuma inecekse evvela buranda öldüreceksin beni.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.